Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Advent Calendar açıyoruz. Hazır mısın? Ne yapıyorsun? Öncelikle arkadaşlar hazır mıyız? Ben değilim ya. Bir dakika dur, direkt açma ya. Biraz sohbet edelim, biraz heyecanlansın. Öncelikle arkadaşlar.
Annemin içinde ne olduğuna dair bir tane böyle küçücük bir fikri bile yok şu anda.
Arkadaşlar aynen öyle, hiçbir fikrim yok. Bakalım içinde ne var ne yok. Çok merak ediyorum. Bana hazırlanan ilk Advent Calendar. Oo, çok şu anda duygusal aldım. Teşekkür ediyorum anneciğim sana. Bu arada arkadaşlar e, ben Advent Calendar'ı yeni öğreniyorum. Doğru muyum Rüyam? Şimdi Advent Calendar'ı ben yeni öğrendim. Rüya dedi ki ne mesela anlat. Ne dedim yani bunun olayı? Dedi ki bir konsept belirliyorsun ve o konseptle ilgili hediyeler alıp buraya koyuyorsun ve bir kutu hazırlıyorsun. Şimdi bizim konseptimizin ne olduğunu ben bilmiyorum. Rüya biraz sonra söyleyecek bana ama siz mesela bir Advent Calendar size hazırlansaydı konseptiniz ne olsun isterdiniz? Yorumlara yazın. Like'ınızı atmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman yavaş yavaş başlayalım mı? Bu arada arkadaşlar eğer bu videoyu yorumlarda yazarsanız abla bir tane daha yapın diye bir kere daha Advent Calendar yapacağız. Bu sefer Rüya'yı hazırlayacağım ben ama onun bütün ürünlerinin alışveriş aşamasında sizlere çekiyor olacağım. Hazırsan Rüyacığım birden başlayalım.
O zaman birden başlayalım. Açıyorum.
Aç. Ya aç, ben çok heyecanlıyım.
Dur, şurası kalkıyor. Şuradan açsam olur mu?
Evet.
Buraları açmak için bırakmıştım zaten.
Tamam olur. Ya ben açarım aslında, öyle pıtlatırım. Bir kere deneyebilir miyim?
Pıt
Kırıl şey e, patlayacak bir şey var mı içinde?
pıtlatmayı mı? Var.
Vallahi patlattım arkadaşlar.
Tamam.
Çok güzel oldu. Evet, aç bakalım ilk ürünümü.
O zaman bir açıyorum. Serum.
<gasps> Bir adet cilt serumu arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Çok teşekkür ederim. Markayı göstermiyorum. Evet, ikinciye mi geçiyoruz?
Evet.
Peki sırayla açmak zorunda mıyım?
Evet.
Beşi açsam mesela şu anda olmuyor mu?
Olur ama amacı mı var? Sırayla gitmek.
Tamam, o zaman ikiyi açalım. Ben patlat ama.
Patladım.
Patladı.
Ben elimde patlatmak istemiyorum. Niye bilmiyorum.
Neden?
Hmm, buradan da şöyle krem.
Ay, bir şey söyleyeceğim. Nasıl krem ya? Hem de vanilyalı. Bir saniye. Kok. Bir açar mısın ya? Kamera var elimde, açamadım. Kokusuna bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ben de de galiba bir ay koku hastalığı var diyecektim. Şu an buna hasta oldum.
Sen krem çok seviyorsun diye aldım.
Ben krem seviyorum. El kremini bol bol kullanmaya çalışıyorum.
Çünkü ellerin çok hızlı böyle kuruyabiliyor. Benim de ellerim öyle.
Aynen. E şöyle bir durum var bir kere. Çok sık el yıkıyorum. E bulaşık falan filan.
Şu an üçü açmak istiyorum. Ben senden daha heyecanlıyım.
Bir de ben konuşuyorum. Oo, çok tatlışmış. Teşekkür ediyorum. O zaman üçü açalım.
Güzel patlıyor.
Aç bakalım.
Bir tane daha cilt serumu.
Ve bir şey söyleyeyim. O bu serinin devamı olabilir mi?
Evet.
Devamı arkadaşlar. Bu göz çevresi için kullanılan ürün. Bu günlük cilt için kullanılan ürün. Ee, ma marka vereyim ya, Trendyol şu, şu favorilerimdeki ürünler yani, öyle söyleyeyim size.
Evet.
Evet, dört numaram. Gönder gönder.
Ay biraz sert yaptım.
Biraz biraz mı? Biraz mı? Kırdın ürünümü, kırdın. Hadi aç bakalım.
Şöyle yapıyorum direkt.
Ya bunu nereden aldığını bili- biliyorum.
Bizimki bitmişti, yenisini aldım.
Bu arkadaşlar şeyden alınma. E, marka ismi veriyor muyuz ya? Verelim gitsin. Watsons'tan alındı mı o? Ben biliyorum bunu. Daha önce kullanmıştım. Çok güzel bir ürün. Dudakları çok sık kuruyan arkadaşlarım bunu.
Evet, ben de yenisini aldım şey için.
Marka ismi göstermiyorum nasıl olsa, şöyle arkadan. Gerçekten kullanabilirsiniz. Ben akşamları sürüp yatıyorum.
Şimdi beş.
Sabah kalktığımda çiçek gibi oluyor dudaklarım gerçekten.
Hazır mıyım? Benim en beğendiğim, bunlardan en beğendiğim hangisi biliyor musun?
Hangi?
Altıydı benim. En sona koydum.
Altı mı? Beşi mi açacaksın önce, altıyı mı?
Beş tabii ki de beş.
Evet. Darın, darın, dın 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 dın.
Ve gözaltı maskesi.
<gasps> Bir şey söyleyeceğim Rüya. Kafein ve hyaluronik asit diyor. Yaşıma burada bir şair gönderme mi yapıyor? Artık otuz altı yaşına geldin, doğum gününe çok az kaldı. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben doğum günümde de Advent Calendar istiyorum. Arkadaşlar doğum günüme bak, bütün samimiyetimle söylüyorum.
Altıncıyı sona bırakayım.
Altıncıyı sona bırak, bir ürünlerimi inceleyeceğim ben.
Tamam.
En son onda ne var çünkü. Çok merak ettim. En sevdiğim falan dedim bir de.
Sesi duyuyor musun?
Duyuyorum ama anlamıyorum. Ne bu? Yine böyle bir bakım ürünü mü?
Evet.
Bir şey söyleyeyim.
Ya benim temamı anlamışsınızdır. Ben bakım temalı yaptım.
Peki doğum günüme ne temalı yapacaksın bana Advent Calendar? Düşün.
Ben düşünüyorum. Ben bu biliyorum.
Ben mesela sana bütün samimiyetimle söylüyorum. Yılbaşı Advent Calendar'ı hazırlamayı düşünüyorum. Tamam mı? Çok böyle büyük bir şey bekleme. Hatta kutuyu komple ver. Bu tarz şeyleri yapamam. Ama içine çok güzel ürünler alacağım. Alışverişi de çekeceğim hatta.
Bunlar böyle bu şekilde olmak zorunda değil.
Değil mi?
Mesela bir kağıdı alıp iki kağıdı alıp böyle birbirine yapıştırıyorsun, katlıyorsun. İçine mesela ürünleri böyle kağıda sarıyorsun, paketliyorsun. Üstüne numara yazıp yapıştırıp bir şey yapabiliyorsun. Yani benim kadar böyle uğraşmana gerek yok.
Hmm, öyle de olabilir. Arkadaşlar Rüya bunu bu arada eli, elleriyle yaptı. Şöyle gösteriyorum. Bir kutu. Bu, bu, bu kutunun tamamını beyaz A dört kağıdıyla öncelikle kapladı.
Katladım.
Sonrasında şöyle gördüğünüz gibi şu araları yaptı.
Şu araları koydum.
Ondan sonra bu var. Tamam, bakmıyorum bakmıyorum. O zaman devam ediyoruz. Şimdi aç eline, şunları bir denemek istiyorum ben seninle. Tamam mı? Serum deneyeceğiz şimdi bir saniye.
Bıcık bıcık mıdır?
Bilmiyorum. Aç bir dakika. Evet, şimdi bunu bir yedir bakayım cildine güzelce. Kim? Niye böyle sesler piç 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 diyerek şey yapıyorsun? Nasıl? Ay çok ferahlatıcı görünüyor.
Gerçekten çok ferah.
Öyle hissediyorum. Ve de evet, ve de çok çabuk emildi ve de kokusu yok.
Sanki aloe vera sürmüşüm gibi elimi hissettiriyor.
Yoğun bir koku olmaması bence cilt ürününde güzel bir şey, öyle söyleyeyim.
Evet. Hocam bu çok güzel bir şey kokuyor. Ne koktuğunu da anlamadım.
El bana kokuyor. El kreminde bana şey geliyor. El kremi ya da vücut kremi evet okey ama yüz ürünleri bence kokulu olmamalı ya. Bence kokmasın yani. Evet al, al.
Elimde deneyeceğim şimdi bunu yine.
Evet. Bu bir şey söyleyeceğim. Bunun bir de gece şey ürünü vardı. Ona o yok mu yani? Sadece Bu göz çevresi ve gündüz olanı mı var?
Ya. Evet.
Neyse doğum günü.
Onda doğum.
Ay! Kırıyordum Rüya. Elim çarptı.
Ama doğum gününde temam farklı olacak. Bakım olmayacak.
Makyaj olsun o zaman da. Olmaz mı? Başka bir şey mi?
Makyaj düşünüyorum şu an.
Makyaj. Çanta yap anneciğim. Al bana altı tane çanta.
Ya. Hayır altı. Normalde bunlar on ikili yapılıyor ama ben on iki tane alamadım.
Tamam. Bir dahaki sefere bir altı daha yaparsın. on ikiyi tamamlamış oluruz. Bu kafein ve hyaluronik asit göz çevresi. Bunu açtığımız anda kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. İçerisinde böyle sıvı var. Ee, o sıvıyla şey yapıyor. Son kullanma tarihi var mı acaba bunun? Bir de kullanımına bakmak istiyorum.
Yok.
on yirmi nasıl kullanılır? Cildinizi temizleyin ve kurulayın. Maskeyi ambalajından, ambalajından çıkartın.
Ambalajın.
Maskeyi gözaltı bölgesinde on yirmi dakika bekletin. Maskeyi çıkartın ve ürünün fazlasını cildinize nüfuz etmesini sağlamak amacıyla hafifçe masaj yapın. O sırada benim masaj ho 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 diye gösteriyor. Aa, bir şey söyleyeyim. Burası yumuşacık olmuş Rüya. Bak gerçekten etkili bir şey bu serum. Do- Neyse devam ediyoruz o zaman.
Devam edelim mi? Bunu elimle açmak istiyorum aslında, biliyor musun?
Edelim. Aç bakalım. Son ürün arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Son ürünü böyle şuradan cırtlatacağım.
Cırtlat. Aa, sonda iki ürün. Ya sürprizler sürprizler. Ay, bir tane el kremi. Bakayım mı kokusuna? Çilekli diyor. Gerçekten çilek gibi kokuyor mu?
Evet.
Of, hayatımda bu kadar çilek kok. Ben bir kere Rüya çikolata kokulu böyle bir el kremi görmüştüm, tamam mı? Ve gerçekten çikolata kokuyordu. Sonra bir daha göremedim onu. Ama bu da çok güzel bir çilek kokusu.
Benim çikolata kokulu defterim var.
Ama bakar mısın kokuyor? Bir tık Calpol'e benziyor kokusu ama, biliyor musun?
Oh. Bir de kirazlı maske.
Bir de kirazlı maske. Bu geçen biz kullanmıştık arkadaşlar. O zaman itiraf edeyim.
Evet, bir tane almıştık.
Biz Rüya ile kendimize birer tane bundan aldık.
Sonra yeniden aldık.
Korkunç görünüyorduk ama gerçekten. Sonra biri bunları göz altına koyuyoruz. Şunu da dudağımıza koyuyoruz.
Sonra yeniden aldık.
Böyle nemlendirme falan filan sağlıyor. Hatta dudak ürününde hafif böyle bir karıncalanma hissettik. Galiba dolgunlaştırma özelliği de var. Emin değilim tabii ki de şu anda.
Bir de son ürünüm.
Ve de son ürünümüz. Aç bakalım, ondan, ondan da küçücük tırnağıma var.
Ben, ben
Ama evet, çok güzel. Benim elime de sür azıcık. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yoğun bir ürün. Ve bunu böyle dudağınıza güzelce yediriyorsunuz. Sonra da çok... <laughs> Ne yapıyorsun ya? Yani bu gerçekten tadı tuzu olmayan bir şey. Hiçbir kokusu da yok ama nemlendiriciliği konusunda her türlü en iyi göster.
O zaman şunu ben biraz göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanıyorsunuz? Bunu öncelikle yüzünüzü böyle güzelce temizliyorsunuz. İstiyorsanız öncesinde güzel bir masaj yapabilirsiniz yüzünüze. Sonra bunu e, temizledikten sonra yüzünüzü bunu yüzünüze koyuyorsunuz. Ve de hem göz altlarınızı hem de dudağınızı şey yapıyor. Ben hem bunda gözaltı var hem gözaltı ayrı almışsın diyebilirsiniz. Ama bunda ekstra olarak kafein de var. Bunu mesela ben de kullanabilirim. Benim yaşımdaki diğerleri de kullanabilir.
Aynen, bu biraz daha yaşım.
Ama buna ekstra Aa, evet.
otuz yaş üstü diye düşünüyorum. Bu istenilen yaşta kullan nemlendirme özelliği.
otuz yaş üstü değil ama bir tık daha böyle büyüklere göre bir şey gibi gelmişti bana.
Evet, diğeri daha kiraz biraz da. Sanki Rüya sanki onun kendini almışsın gibi geldi bana.
Hayır.
Bana bir tık öyle geldi. Hatta iki tane benim çok kullandığım marka olan bundan ve bundan alman da beni bir şüphelendirdi. Bunu kendi bunu bana almış da olabilirsin diye düşünmedim değil hani. Hepsi bana diyorsun yani. O zaman çok teşekkür ediyorum. Müthiş Advent Calendar'ım için sana minnettarım. Doğum gününde tekrar bir Advent Calendar bekliyorum senden. O zaman ne diyoruz? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.